Şuna bakın, sizce ne yapıyorum? Tabii ki Hello Kitty. Ama arılar buna merhaba kedicik der.
Merhaba Begüm.
Oha, ne oluyor ya? Hello Kitty canlandı. Hadi şimdi onu boyayalım. Ama önce beni takip et ve videoyu beğen. Önce komple beyaza boyadım ve kurudu. Şimdi onun hayatına renk katalım. Begüm abla boyasana artık. Boyamazsan sokarız. Vız diyordunuz. Şimdi mutlu musunuz ha? Söylesenize, mutlu musunuz? <laughs> Ben çok mutluyum çünkü boyamak beni çok rahatlatıyor. Şu an aşırı mutluyum.
Diyor.
O kadar mutluyum ki.
Seni öpebilirim.
Yani sizi, hepinizi. Şu yeşilin rengine bakın. Çilek çok güzel oluyor bu arada. Ve bir arı kardeşiniz bıyıklarını unuttun demişti. Ben de sıcak silikonlu bıyık yaptım ve onları da boyadım. Ya çok güzel oldu. Yiyeceğim yiyeceğim. Peki sence nasıl oldu? Yorumlara yaz. Boyası da kuruduktan sonra parlak vernik sürdüm. Bu kili nasıl yaptığımı göstermiştim. O videoya git ve sen de yap. Bu arada gerçekten çok sağlam oluyorlar. Ben birkaç kez tavana fırlattım, hiçbir şey olmadı. Bundan önce sakızlı arı yapmıştık. Şimdi de merhaba kedicik. Elimde hala kil var. Bunların hepsini size harcayacağım. Şimdi bana güzel bir şey söyle, onu yapayım. E, o kadar uğraştık. Bir takibi hak etmedim mi? Takip et ve ben seni öptüm.